Yahya. Hoş geldin.
Evet, hoş bulduk.
Selimi Cemile. Şimdi gelirler.
Defne Gül, Defne'ye
Ne? Hoş geldin. Merhabalar. Selam. <laughs> Arkadaşlar arkadaşımla ortak canlı yayın yapıyoruz.
öncelikle herkese merhaba.
<laughs>
<laughs> Ortak canlı yayın yapalım, de, yapalım dedik.
Yapalım.
Böyle oldu.
<laughs>
Acaba benimkiler gelecek mi?
Bilmem. Gelirler bence arkadaş. Evet arkadaşım arkadaşlar. Arkadaşım.
Yakın arkadaşız arkadaşlar.
Evet. Okuldan arkadaşım.
Evet.
Selimi Cemileler uyanma vakti. Ve
Ay. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
bir şey diyorum. <laughs>
Daha beş kişi var.
Beş mi? Bende de beş kişi var.
<laughs>
Sesi kısmak zorundayım. Okey. P K X'de oynayacaktım da oynayamadım. Rüzgar nerede ya? Rüzgarı bulamıyorum ya.
Oho. Bir yerden çıkar ya.
Bilmiyorum.
Ne zaman kaybolmuştu?
Bilmem. Unuttum.
Neyse çıkar inşallah bir yerden.
İnşallah. Merhaba.
Merhaba.
Sende kimler var?
Sende e, bende beş altı oldu. Sende?
Bende de altı oldu.
Bence ortak ya. Hem seninkiler geliyor hem benimkiler.
Arkadaşımın ismi Yahya.
Suriye derken ne demek istiyorsun sen?
Ya o bana lakap taktı öyle.
Hmm, peki.
Ne oluyor tam olarak? Arkadaşımla ortak canlı yayın yapıyorum arkadaşlar. Allah Allah. Impossible. Sky olmayı. <laughs> Işılayım efendim. Oha yayın açmış. <laughs> Arkadaşlar ilk defa mı görüyorsunuz? Oh my god.
Impossible. Merhaba. Ne yapacağız? Sohbet ediyoruz işte. Üf, Allah Allah. Ben kameramı açsam mı acaba? Ama yüzümü göstermeden. Yahya.
Efendim.
Kameramı açayım mı?
Sen mi?
Hayır ben.
He. Aç. Ne açmayacağım ama.
Tamam bir dakika. Masamı dağıt, da, masamı topluyorum şu an. Va Viş. Bir dakika. Yüzümü gösterebilirim yanlışlıkla. O yüzden halıları göstereceğim bir dakika.
<laughs> Havlu.
Hmm. Ah! Yanlışlıkla kendimi gösteriyordum arkadaşlar. Merhaba. <laughs>
<laughs>
Ay. Oha havlu. <laughs>
Of, okulun açılmasına bir gün kaldı.
Evet ya.
Of, çok sıkıcı okul.
Odam üç. Abla sana bir şey.
Işılay, sende kaç kişi var şu an?
on altı.
O, ortak evet.
Yine geldi oğlum eşim.
Belki benimkilerin yarısı gelebilir.
<laughs> Bakın İtalyan bilekliği.
<laughs>
Gösterirsen açık kalsın. Yok. Efendim P K X'de Nisa. Impossible. Yüzünü göster lan. beş bin abonede yüzünü göster. <laughs>
Daha çok var ya.
Arkadaşlar size kardeşimin şeyini gösteriyorum.
Oha. Kardeşinin şeyine bak.
Niloya vardı burada.
Niloya yok olmuş.
Araba
Parçalamış bildiğin.
ışığım yüzüne yazayım. Şak şak. Kardeşin vizyonsuz. <laughs> Onlara.
Bu arada ben de Işılay gibi e, oyun videoları çekeceğim ama normal ka- karışık çekeceğim. Üçü bir arada.
Evet. Niloya.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar yıkadık yıkadık. Öyle. Rüzgar nerede cidden ya? Bak tedirginleştirmeye başladım yine. O saattir yok hayvan o zaman. Neyse evdedir o herhalde. <laughs> Moderatör, moderatör yapmıyorum. Ay. Yanlışlıkla şu çiçeği gösteriyorum. Ama gösterebilirim yani. Ee, ortak canlıyı oradan açtım.
Oo, çok güzel.
<laughs> Rüzgar kedime evet. Suluğunu göster. Tabii. Bu benim değil ki Ece'nin. <laughs> Işılay abla efendim. Abla çaydanlık artık senden korkuyor. <laughs> Işıl abla P K X'de. Arkadaşlar ortak canlı yaptığım için P K X'de oynayamadık. Rüzgar. E yeter artık Rüzgar. Şeyini de çıkarma yani anneciğim.
O yavaştır ya.
Ben yönetici yap emir veriyorum.
Kraliçe emir verdi. Işılay, şimdi arka plana geçsem nasıl oluyor? Arka
Ay. Ay ne oluyor? Bismillah ne oldu lan?
Sesim geliyor mu?
Ne oluyor? Hayır gelmiyor fazla. Yankı yapıyor.
Evet.
Yankı yapıyor.
Şimdi yapıyor mu? Sesim geliyor mu? Dondu mu ne?
Sesin gelmiyor.
Işık.
Hoş geldin.
Işık.
Bir şeyler oldu.
Cidden ya.
Şimdi geliyor mu?
Ee, geliyor. Az geliyor.
Seyda.
Az geliyor. Geliyor. Seyda. Geliyor. Nisa, Nisa seni yanlış yaptım. Ay ne oluyor lan?
Ya çok kötü oluyor.
Seni yanlışlıkla yaptım.
<laughs> Yanlışlıkla yapmış.
Seni yanlışlıkla yaptım.
Ya bir şey olmaz ya, yazık. Aa.
Ses, stand Ses standartsın. Hala karar Hala karar vermedim ama.
Hmm.
Donuyor mu? Bir dakika, canlı yayını kapatıp geri geleceğim.
Tamam.
Donuyor.